30 Mart 2014 Pazar günü yapılacak olan yerel seçimlerde MHP Sivas Belediye Başkan Adayı olan şehrimizin yakinen tanıdığı ve sevilen simalardan Dr.Kürşad Ergün gezi ve çalışmalarını hızlandırdı.
Şeyleri hep sat.
Doğru söylüyorsun. Buna dur dememiz lazım. Başka çaremiz yok.
MHP'nin gençliğinden başkası çıkmaz.
Ay Allah Allah.
Milliyetçi Hareket Partisi Belediye Başkan Adayımız Kürşad Ergün Bey.
Arkadaşlarımızı ayarladık mı? Nasılsınız? Çok şükür bizimle ilgili bir yapacağız. Yerel seçimlere çalışıyoruz. Yanlış tahmin etmiyorsam üniversite öğrencisi. Ve sizin problemlerinizi ancak bu şehirde...
Ergün bu kapsamda esnaf ziyaretleri, dernek ziyaretleri, ev toplantılarıyla vatandaşlara projeleri hakkında bilgiler verdi.
Maşallah ya canım senden. Adam melek ya vallahi.
Çalışmalar kapsamında şehrimizde Selçuk İşhanı, bölge esnafı ve Emekliler Derneği'ni ziyaret eden Ergün, Sivas'ın çehresini değiştirecek, işsizliğe son verecek projelerini halka anlattı ve destek istedi.
12 senelik bir AKP iktidarının ülke genelinde gerek yurt içinde gerek uluslararası alanda yaptığı yanlışlara tek direnen ve itiraz eden parti Milliyetçi Hareket Partisi. Evet. Bunu artık tartışmaya bile gerek yok. Peki Sivas özeline indiğinizde zaten cahil ve parasız bırakılmış bir kitle var, suistimal edilen. Onun dışında kalan da Milliyetçi Hareket Partisi'nde toplanması ve yanlış yapan bir iktidara cevap verilmesi gerekirken maalesef Türk milliyetçilerini ve ülkücüleri özellikle.
Kahvehanelere giden Ergün burada işimiz yok, gücümüz yok, başkanım ne yapalım, çocuklarımızın, eşimizin yüzüne bakamıyoruz, biz de akşamı burada ediyoruz diyen vatandaşın feryadı karşısında inşallah göreve geldiğimiz ilk bir yıl içerisinde en az 2000 kişiye istihdam sağlayacağız dedi. Emeklilerimiz, bizler yaşlı insanlarız. Bu saatten sonra biraz ilgi alakayı hak ediyoruz. Sizler bizler için düşünmüş, proje üretmişsiniz. İlk kez bizi düşünen, bizim için fikir üreten, bizlere sahip çıkacağını vaat eden bir başkan adayımız var. İnşallah kazanırsınız dediler.
Bu da bizim eksikliklerimiz.
Allah